Selamlar, sevgiler, sevgili balıklar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Videonuzda bir erteleme durumu oldu. Bunun da zaten o burca niyet ettiğim zaman bu gerçekleşiyorsa hayatınızda birilerinin, bir şeylerin sizin hayallerinize, yapmak istediklerinize, adımlarınıza engel olmasına müsaade edeceğiniz anlamındadır. Yani şöyle ki diyeceksin ki sen video çekememişsin, oturamamışsın da bizim ne suçumuz var? Aslında böyle değil, biliyorsunuz. Videoda hangi burca başladım? Bir baktım bir engel. Bakın neden? Bakışlarınız sanki böyle bu kısımdaki bakışlar daha doğrusu sizden beklenti içinde olan insanları gösteriyor bakın. Bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü. Herkesin isteklerini yerine getirmek için sanki bunlar sıraya dizilmişler. İstekler, istekler, istekler. Çevrenizdekilerin istekleri, yapacaklarınız ve sanki hep başkaları için yaşama durumu size böyle enerji veriyordur büyük ihtimalle. Ama şunu da söylüyor olabilirsiniz. Kendim için yaşamaya karar verdim. Bazen böyle söyleriz. Kendim için yaşamaya karar verdim deriz ama sadece dilimizdedir. Zihnimizdedir. Ama bunu uygulamaya geçebilir miyiz? O önemli. Bu da adım adım olur. Zaten hani birdenbire olmasını beklemiyoruz tabii ki. Evet. Şurada bir S harfi hakkında bakın bir buradan, bir buradan, bir buradan. Şuradaki S harfi böyle gördüğünüz gibi merkezi bir kişi. İsminin içerisinde de S olabilir. Soyadında vesaire. Ama S harfinde bir kişinin hayatınızdaki, merkezinizdeki bir kişi olduğunu, sizi çok etkilediğini söyleyebilirim. Birilerinin de bu S harfiyle ilgili bakın şöyle astrolojide bilir misiniz bilmiyorum. Astrologlar sohbet esnasında bir kere konuşmuştuk, arkadaşımla öyle söylemişti. Şey derler. Bu arada takip edebilirsiniz. Instagram'da Sedastrolog diye. Kendi bilgilerine çok güvendiğim, yorumuna çok güvendiğim bir arkadaşımdır. Şöyle hani bir herkesin bir karanlık tarafı vardır. Herkesin bir negatif tarafı vardır kişinin, tamam mı? Bu da astrolojide büyük ihtimalle Güney Ay düğümü diye açıklanıyor. Burada bu S harfini onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi biz mesela iyi bir insan düşünün ama her iyinin de bir içinde bir iyi ve kötü barınır. Yani pozitif ve negatif tarafları. İşte Güney Ay düğümünüzde sizin böyle karanlık tarafınız gibi düşünecek olursanız, ama tabii ki bunu astrologlar çok daha iyi açıklarlar. Ben hani duyduğum kadarıyla yorumluyorum.
Bu S harfi sizin aslında aynanız. Negatif tarafınızı size yansıtan. Hayatta sevmediğimiz insanlar oluyor ya mesela, ne kadar gıcık, ben bununla 5 dakika bile oturamam dediğimiz kişi aslında orada bizim aynalık yapıyor bize, bizim aynamız. Yani bizim içimizde bastırdığımız negatif tarafımız, onu görmek istemediğimiz için o insan bize çok sinir bozucu gelir. Burada çünkü bu S harfini öyle derinlere derinlere göndermişsiniz ki, ama her halükarda bak hayatınızdaki kişinin de sizin de bir şekilde sizi çekiyor. Yani sizin hayatınızdan çıkardığınız, belki 2 yıl önce çıkardığınız birini tekrar hayatınıza almak zorunda kalacağınız görünüyor. Yani belki öyle olmayabilir ama ucundan ucundan bir göreceksiniz gibi de geliyor. Onu da söyleyeyim. Yani bu şu demektir. İlla ki hayatınızı işte sizi rahatsız edecek anlamında değil, bir daha karşılaşmaktır, sohbettir, belki bir yerde oturmaktır, bir arkadaşınızdır, bir ansızın telefonunu almaktır. Yani sizi aramasıdır vesaire ya da hani bir şekilde haberini alacaksınız ama hayatınızda hep iz bırakmış bir kişi. Yani kiminiz belki daha önce ayrıldığı birisi olarak da algılayabilir bunu. Evet. Kendinizi aşacağınız, kendinize şans tanıyacağınız. Mesela diyelim ki şunu diyorsunuzdur: ben çok çalışmak istiyorum, bu sıralar çalışma odaklıyım. Tam o sırada hayatınızda bir değişiklik yaşayacağınız, çalışma odaklı bir balık iseniz ona rağmen çalışmanıza sanki böyle mola vermek zorunda kalacaksınız. Yani hem çalışma hem böyle seyahat gibi olur ya çalışmalar. Bizim işimiz gibi aynı. Hem çalışıp hem seyahat, aynı zamanda eğlenceli işler gibi düşünün. Böyle çok hayatınıza renk katacak anlar görünüyor burada. Karışık gibi görünüyor fincan ama bana çok fresh geldi. Böyle çok rahat, kafamı rahatlattığım, oh be mis dünya varmış dediğiniz bir durumdasınız. Belki öyle değilsiniz, öyle bir an gelecek, öyle günler gelecek hissiyatı var fincanda. Ben fincanın hissini söylerim. Hayatınızda olur olmaz, alır kabul edersiniz. Bir şeyi zaten insanlar hayatlarında olmasını isterlerse olur. İstemezse insanlar her şeyi reddederse o reddettiği şeyle beraber gidebilirdi. Şimdi burada bir romatizmal bir ağrı söz konusu. Galiba böyle sanki uzun yıllardır yaşadığınız bir ağrı gibi de hissettirdi bana. Uzun yıllardır bir sanki böyle memleket değiştirmeniz gerekiyor. Hani şöyle söyleyeyim, bana gelen his, Herhangi bir kronik rahatsızlığınız varsa burayla ilgili artık şehir değiştirmeniz gerektiğini fark edeceksiniz. Yani bunu kabul etmiyor olabilirsiniz, diretiyor olabilirsiniz. Ailem önemli, aileme bakmakla yükümlüyüm, işte mükellefim ben, ailem, ben olmasam ailem ne yapar diyen bir balık iseniz burada şunu anlayacaksınız. Ben aslında sağlığım için şunu yapmalıymışım. Yeni fark ediyorum diyeceksiniz. Belki memleket değiştireceksin, belki ev değiştireceksin. Yani o rahatsızlığın geçmesi için hani bazen insanın başı ağrır ya, gün boyu başı ağrır ama başının ağrıdığını ta akşam fark eder. Diyeceksiniz ki bu da olur mu? Olur. O kadar başkalarına iyilik yapmakla meşguldür ki o kişi kendi başının ağrısını bile fark etmez. Sen burada bu romatizmal ağrı ya da sıkıntılı durumunu belki çok uzun yıllar sonra fark edeceksin. Evet ya, ben bunu görmezden gelmişim diyeceksin. Evet, şöyle bir çevireyim. Senden hediye bekleyen bir kişi var. Burada böyle çok tatlı bir görüntüde bak, hediye bekleyen birini ihmal mi ettin? Bir 3 vakti kadar böyle bir haber alacaksın. Üstünde de 3 rakamı var. Böyle 3 vakti kadar sanki o kişinin ya doğum günü ya bir şekilde bir durumu ile ilgili sizi uyarmak istiyorum. Ya hediyeniz gecikmiş ya da işte yakın bir zamanda bir hediye bekleyen çok tatlış birisi var. Bu durumla ilgili bir planın var mı? Yok gibi. Sanki bunu önemsemeyecekmişsin gibi ama burada hatırlatmış olayım. Yakının veya işte bu durumda da yapman gereken bir şey var. Yakındır senin. Hani hep böyle videolarda sana hediye geliyor derdim. Ama burada da işte hediye alman gereken bir şeyi hatırlatayım. Doğum günü olabilir ya da özel bir günü unutmayın. Oradan öyle bir size böyle sitem edecek biri görünüyor yani. Bembeyaz bir kuğu var. Bembeyaz. Hayatınıza gelecek olan masum, çok güzel, ruhu güzel, kendi güzel, davranışı güzel, ahlakı güzel, kültürlü, eğitimli, hani ne kadar güzel özellikleri. <laughs> Bazen şey sorarlar genç kızlara ya da erkeklere, nasıl bir eş adayı istersin? Benim saydıklarımı saysalar, öyle birini bulursan söyle <laughs> biz de evlenelim falan derler ya, benim de saydıklarım aynen öyle. Yani insanüstü bir şey saymış gibi hissediyorum kendimi. Yo, niye? Bütün özellikler bir arada olabilir. Yani çok da imkansız değil. Kişi ahlakını düzeltirse, kendini geliştirirse zaten dış görünüş olarak herkes güzeldir. O yüzden de burada olabilir bir şeyden bahsetmiş olabiliriz. Yani hayatınıza böyle birisi girecek, öyle görünüyor. Bu bekarsanız bekarlara bir müjde olsun. Evliyseniz de hayatınıza böyle iş arkadaşları, insanlar, dostlar, arkadaşlıklar edineceğiniz bir durumdasınız. Ama bunu alıp kabul edin tabii ki. Şöyle söyleyeyim, kişiler Negatif taraflarını, yani seni rahatsız eden arkadaşlarından, çevrenden uzaklaşırsan şayet bu saydığım insanlar geliyor. Ama yo, ben alıştım, ben kötüye alıştım, kötü insanlar da olsa ben onları seviyorum diyorsan, evet, onların arasında yaşamayı seçiyorsa, herkes için genel konuşuyorum, devam edebilir. Ama hani eskiyi biraz böyle öteleyip ya da üzerini kapatıp, çünkü senin frekansın yükseldikçe etrafına da ister istemez frekansı yüksek insanlar geliyor. Ama değişmiyorsa kişi, çevresinde değişmek istemiyordur. Arkadaşlarında, hani onların da frekansı yükselirse hep birlikte yükselmekte fayda var. Şimdi benim frekansım yükselince, arkadaşlarımın yükselmeyince ne oluyor otomatik olarak? Şunu söylüyorlar. Ha, Esma çok havalandı. Böyle söylüyorlar, anladınız mı? Ha, işte şunu da gördü, böyle oldu. Ya da işte şu işe başladı, böyle oldu. Şu eğitimi aldı, böyle oldu. Aslında orada Esma ile ilgili bir şey değil. Esma'nın aldığı eğitim Esma'nın gözünü açıyor gibi düşünün, tamam mı? Burada sizin de hayatta bir şeyler hayatınızı değiştiriyor. Etrafınızdan negatif şeyler duyabilirsiniz hissi var. Negatif şeyler sizi ya aşağı çekecek, geri döndürecek. Görüntüyü söylüyorum. Bakın çok konuşmalar çünkü şuradaki suratı görüyor musun? Bak akıp gidiyor. Aksın bakalım. Ya senin çevrendeki, işte aile içerisindeki, he, sen zaten bunu buldun, parayı buldun, gidiyorsun, işi buldun, gidiyorsun, okulu buldun, gidiyorsun, işte evlendin, böyle oldun deyip de seni tekrar geriye doğru çekerlerse şayet, bak konuşuyorlar çünkü bunu dinliyorsun. Geri gidebilirsin. O çevrene geri dönersen frekansını yine düşürürsün. Çünkü tam yükselmeye başlamışsın, aydınlanmışsın, farkındalığın artmış. Ama seni çeken, bak seni hapseden zihnin, mesela ailevi yapındır, kardeşlerindir, arkadaşlarındır, işte her neyse bulunduğun ortam neresiyse bir balık olarak. Sen bu ortamdaki insanların sana, seni böyle hapsettiği o kutuyu, karanlığı görmüşsün ama seni aşağı çekmeye çalışıyorlar. Sana şunu hatırlatıyorlar. Sanki sen böyle değişmişsin ya, sanki sen insanlığını kaybetmişsin gibi davranıyorlar sana. Sen de insan mısın be derler ya bazen. Böyle seni aşağı yumuşak karnından vurmaya çalışıyorlar. Duygusallığına. Çünkü sen çok vericisin, fedakarsın. Fedakarlığını bıraktığın an sana şunu söylüyorlardır. Sen ne biçim insansın? İşte inancına göre seni yargılıyor olabilir. Mesela, aa, cehennemi boylayacaksın, sakın bu günahı işleme işte gibi. Hani insanları dini yönden de bir şekilde işte bunu yaparsan günaha girersin. Sen bir beni aşağı çekiyorsun, beni kullanıyorsun. Asıl günaha giren sensin demen gerekiyor. Anladın mı? Orada seni yıpratana karşı, çünkü senin burada duygularınla oynayan, senin Yumuşak karnını bulan kişiler var etrafında. Fedakarlığına devam etmeni istiyorlar. Tamam, edebilirsin ama sınırında et lütfen. Burada onu söyleyeyim. Böyle şeylerle karşılaşacağın görünüyor. İnancınla seninle oynayacaklar ya da inancından vuracaklar ya da duygusallığından, her neyse. Herkese göre değişir bu ama genelde totalde söylemek istediklerim bunlar. Biraz da şöyle bakayım. Para konusunda da gözün açılıyor. Haksızlığa uğrayan bir balıksan birdenbire hani bir kendi hemcinsini erkek ya da kadın olarak dinliyorsundur bu videoyu. Kendi hemcinsine bakacaksın. Allah Allah. Şartlar eşit ama ben niye böyle bir beklentide değilmişim hayattan? Allah Allah, ben bedavaya yaşamışım. Ben boşuna fedakarlıklarla yaşamışım. Hiç karşılığında bir şey beklemeden kendimi feda etmişim diye yüzleşeceksin gerçeklerle. Evet, söylemek istediğim bunlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.